Kabul de etmiyorsun. Etme. Şampiyonluğu istiyorsun. İstemiyor istemiyor gösterip sen bu şampiyonluğu istiyorsun. Bana verdiğin cevap en çok sen istiyorsun. Hiç gram gram gözüm yok şampiyonlukta. Valla siz olun, siz mutlu olun. Benim gram şeyim yok. Şampiyon olacak. İçten pazarlıklı bir insansın sen. İçten pazarlıklı. İçten pazarlıklı. Ona samimiyetsiz, buna samimiyetsiz takım değiştiriyor. Adamın sırtını sıkıyor ya. Defalarca potaya girdim diyor. Geliyor bizim yanımıza diyor ki ben istemiyorum, benim ismimi yazın diyor. Söylesene bunları. Söylesene. Seni sanki biz zorla yazdık o potaya soktuk. Senin yanına geldim dedim ki seni yazmak istemiyorum Cansu. Sen gitmek istiyorsun diye yazıyorum dedim. Söylesene bunları. Cansu gerçekten yani ben sinir krizleri geçiriyorum. Senin karşında ben hayretler ediyorum ya. Ben hayret ediyorum. Ya sen nasıl bir oyuncusun ya? Nasıl bir oyuncusun sen ya? Ya kızım senin yüzüne söylüyorum. Diyorum ki sen potaya çıktığında işte defalarca potadan çıktım diye bir cümle kullandın. Sen yazdırmadın mı ismini? Diyorum. Verdiği cevap hayır ben öyle bir şey demedim. Ben bu kadar karaktersizliğe gelemiyorum. Gelmeyeceğim de. Cansu yazık sana. Yazık sana.
Sana yazık Asena.
Sana yazık.
Sana üzülüyorum biliyor musun?
Yazık, insanın karakteri olmaması çok kötü bir şey biliyor musun?
Sana çok üzülüyorum ya.
Çok yazık.
Gerçekten çok üzülüyorum.
Çok yazık. Karakteri olmaması.
Yazık vallahi sana çok üzülüyorum.
Git samimiyetsiz dediğin adamın kollarını sık, tamam mı Cansu?
Ay. Ben öyle bir şey demedim Asena.
Hı hı.
Ben Osmancan'a da kendim için konuştum.
Demedin, evet demedin Cansu.
Ben seni tanımıyordum.
Ne oldu sana Cansu?
Tanıyınca çok sevdim.